Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Aşamalı modunda Edgar'la oynayacağım. Hadi başlayalım. Bakalım, sıcak bölge geldi. 3 3. Şimdi Edgar seçelim. Edgar seçtim. Bakın, burada bir sürü var. Evet, şimdi 13, 12, 11, 10, 9. Bu arada saniye bitene kadar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi karşıya birazcık zor gelmiş. Hadi gel bakalım. Kim beni alacak acaba? Ya da alamayacak mı? Arkadaşlar, bu arada bana kendi hesabımda bir çıktı. Yani bir yani. Hadi bakalım. Ay ya, çok iyi vuruyorlar ya. Aferin. Bir şeyli bir vurdu. Gittim ya. Geliyorum. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Aldığım gibi ve hiçbirini alamadım. Her zamanki gibi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, kaç kere öldüm yorumlara yazın. Arkadaşlar, bu arada beni hıçkırık tuttu, kusura bakmayın. Yanında hıçkırık oldu, hiper şarj. Hiper şarj bas. Bir tane aldık. Ama olmadı ya. Hayır, kaybettik. Arkadaşlar, yenildik ya. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi ben Edgar'ı seçmeyeceğim. Bibi'yi seçeceğim. Aşamalı giriyoruz. Elmas kapmaca. Güzel. Bibi'yi seçtim. <laughs> Arkadaşlar, çok çabuk seçtim. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi seç. Hadi abi. Nita. Nita. Nita'yı seçti. Hadi bakalım. Bakalım kim kazandı. Hadi. Spike, Penny, Leon. Bende bir tane şey yok.
Hayır. Olmadı bu. Hiç olmadı. İşte bu hiç olmadı. Arkadaşlar onların 4 tane var, bizim sıfırcık. Sıfır demedim, sıfırcık. Ha? Ha? Leon görünmez mi oldu? Uf, Spike çok yaptı. Evet. Bizim bu aksesuarımız canımız azaldığında yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar nasıl oluyor da bizi alıyorlar ya? Bizdeki Edgar almış. Çat. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır ya. O arkadaşlar aldık aldık aldık. Bizim Edgar var ya. Şov yapıyor. O aldım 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 aldım. Arkadaşlar nasıl oynuyorum ben böyle? Çok iyiyim ha. Ya bizim Edgar şimdi ölecek. Al, şov yaptı diye öldü işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl? İşte ben böyle gidiyorum işte. Yaz bizim Nita. Of, onlar 9 tane var ya. Arkadaşlar abone olduysanız hadi bakalım kazanacağız. Aldık aldık aldık. Arkadaşlar kaçalım. Hadi kaç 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 kaç. Abi Spike geliyor, çok korkunç. Ha, öldürdüm ama. Ben öldüm ama maçı bitirdik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.